Mehmet Aydın, senin de belirttiğin gibi bugünkü komisyon toplantısından o karar çıktı artık. E, Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda partisi, parti grupları bulunan üyelerin, yani partileri bulunan üyeler e, bu noktada İmralı'ya gidecekler. Ama tabii çok sıcak gelişmeler yaşandı. Onlara geçmeden önce hangi parti hangi oyları kullandı, onlara şöyle kısaca bakalım. E, tabii e, bu oylama kapalı yapılma kararı alınca, basına kapalı yapılma kararı alınca C H P e, bugünkü komisyonu terk etti ve komisyonda bulunmuyor. on bir üyesi bulunuyordu C H P'nin, toplamda elli bir üye var. Bu noktada C H P ve Yeniden Refah Partisi'nin bugünkü toplantıda yer almadığını belirtelim. Yani bu noktada haliyle on iki oy kullanılmamış oldu. AK Parti, M H P ve D E M e, evet oyu kullandılar. Yine E M E P ve T İ P de evet oyu kullanan diğer iki parti oldu. Burada da otuz iki evet kararı çıkmış oldu. E, diğer taraftan Demokrat Parti, e, D S P, Hüdapar üç oyda hayır e, kararı e, verilmişti bu partilerden. Yani toplamda otuz iki evet, üç hayır, iki oyda çekimser. Yeni Yol Partisi'nden de iki oy çekimser kullanıldı. Tabii AK Parti'nin yirmi iki üyesi var. Sayılar toplandığında e, tam netleşemiyor belki dinleyen, izleyenlerimiz tarafından ama AK Parti'de bugün e, Kürşat Zorlu e, katılmadı bugünkü toplantıya. O sebeple yirmi bir e, üye üzerinden değerlendirmek gerekecek. Yani toplamda otuz iki evet kararı AK Parti, M H P, D E M, E M E P ve T İ P partilerinden böylelikle çıkmış oluyor. E, Tabii burada nitelikli çoğunluk mu aranacak, salt çoğunluk mu aranacak? Bu da merak ediliyordu. E, toplantıda nitelikli çoğunluğun aranması kararı alındı. Yani elli bir üye üzerinden beşte üç çoğunlukla e, karar alınması e, buradan kararı çıktı. E, bu noktada da otuz bir üyenin vereceği evet oyu geçerli olacaktı ama otuz iki üye evet oyu vermiş oldu. Belirttiğim gibi toplantı öncesinde ve toplantı sırasında çok flash sıcak gelişmeler vardı. M H P'den e, İmralı ziyaretine gidecek isim de belli. Feti Yıldız bunu açıkladı. Genel Başkan Yardımcısı Feti Yıldız İmralı ziyaretine gidecek isimlerden birisi. Yine DEM Parti dün açıklamıştı. Gülistan Kılıç Koçyiğit, e, Genel Grup Başkan e, Vekili, e, DEM Parti'nin e, gidecek ismi. İki isim belli, diğer partilerde belli değil. Tabii C H P gitmeyecek. E, siyasi partisi, partileri bulunan e, üyeler gidecek demiştik. Bu noktada C H P gitmeyeceği için dört üyenin gideceğini e, paylaşalım. İki isim belli ama diğer iki isim henüz e, belli değil. AK Parti kimi gönderecek? Tabii bu merak konusu önümüzdeki süreçte o da e, belli olacak.
Belirttiğim gibi C H P bugünkü toplantıya katılmama kararı aldı. Kapalı e, olduğu açıklanınca C H P'nin teknolojik e, imkanlardan faydalanılması e, talebi vardı aslında. Yani bu noktada bir görüntülü görüşme imkanı olabilir e, talebi vardı ama e, bu talep de haliyle karşılık görmedi. E, ve belirttiğim gibi bugünkü komisyondan İmralı ziyaretine gidilmesi yönünde karar çıktı. Tabii ki önümüzdeki süreçte ne zaman bu gidiş e, kararlaştırılacak, ne zaman gidilecek bunlar da merak konusu ama haliyle Adalet Bakanlığı'nın izin verme süreci olacak. O isimler bildirilecek, iletilecek. İsimler iletildikten sonra da e, çok zaman geçirmeden aslında gelen bilgiler arasında İmralı ziyaretinin gerçekleşmesi bekleniyor. Genel toplayacak olursak bugün İmralı ziyaretine gidilsin mi gidilmesin mi oylaması yapıldı ve otuz iki evetle de e, gidilsin kararı çıktı.